iki altmış yedi sürümümüz ile birlikte gönderimi yapılmış e-İrsaliyelerin parçalanması sağlanmıştır. Gönderimi yapılmış bir e-irsaliye üzerinde parçalama işleminde açılan irsaliyede irsaliye tipi kağıt irsaliye olarak öndeğer gelmektedir. Fiş numarası kağıt irsaliyenin numaralı şablonundan almaktadır. Fiş tarihi ve zamanı orijinal irsaliyenin tarih ve zamanı getirilmektedir. Belge numarasına orijinal irsaliyenin fiş numarası yazılarak browser üzerinden parçalanan irsaliyelerin de takibi yapılması sağlanmıştır. İrsaliye tipi e-irsaliye seçilerek e, fiş numarasının yine e-irsaliye numaralı şablonundan alması sağlanabilir. Parçalanacak miktarı girerek fişimizi kaydediyoruz. Browser'da e-irsaliye kolonunda kağıt irsaliye olarak oluştuğunu görmekteyiz. Yine G İ B'e gönderilecek durumdaki irsaliyelerde parçalama işleminde ön değer irsaliye tipi e-irsaliye gelmektedir ve fiş numarası e-irsaliyenin numaralı şablonundan almaktadır. Yine kullanıcılarımız irsaliye tipini değiştirerek kağıt irsaliye seçerek fiş numarasını e, kağıt numaralı şablonundan almasını sağlayabilir. Fiş tarihi ve zamanı sistem tarihi ve zamanından gelmektedir. Yine parçalanacak miktarı girerek fişimizi kaydediyoruz. Yeni oluşturduğumuz irsaliye orijinal irsaliye ile aynı statüde oluşmaktadır.